Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akif Altınkaya. Bugün size Excel'de eğer say ve çok eğer say formüllerini kullanarak anket oluşturmayı ve anket sonucunun yüzde olarak gösterilmesini öğreteceğim. Şimdi Excel çalışma sayfamızı açalım. Telefon markaları anketi yapacağım. İsimler ve telefon markalarını ben önceden yaptım. İşlemimiz seri bir şekilde gerçekleşsin diye. Markaları yazdık. Şimdi formülümüzü yazabiliriz. Burada eğer say formülünü kullanacağız. Eğer say formülü ne işe yarar? Eğer say verilen koşula uyan aralık içindeki hücreleri sayar. Şimdi teker teker markalarımızın altına formülümüzü yazalım. Samsung. Gördüğünüz gibi formülümüz bu şekilde. Şimdi teker teker bütün markalarımıza aynı formülü yazacağız. Eşittir eğer say iPhone eşittir eğer say Nokia eşittir eğer say Sony Ericsson. Aslında bunu kopyalayıp yapıştırsak daha hızlı olur. Öyle yapalım. HTC. HTC iki tane var görüyorsunuz. Ahmet'le Mehmet HTC kullanıyor. Motorola yapalım. BlackBerry. Huawei ve General Mobile.
Bu şekilde hepsine teker teker formülümüzü yazdık. Sonrasında ekranda göründüğü gibi şu kısmı seçiyoruz. Ekle sekmesinden pastadan 3B'yi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi grafiğimizin yüzde dilimi gösteriliyor. Mesela yüzde dilimlerini değiştirelim. Ekleme yapalım. Ali HTC yapalım. HTC kullanıyor olsun. Gördüğünüz gibi dilim genişledi. Evet, şimdi adı hem Murat hem de kullandığı telefon Nokia olanları bulsun. Onun için burayı değiştirelim. Murat Nokia yapalım. Şimdi burada kullanacağımız formül çok eğer say formülü. Çok eğer say formülü ne işe yarar? Verilen bir koşul veya ölçüt kümesi tarafından belirtilen hücrelere sayar. Şimdi onu yapalım. Buraya adı hem Murat hem de kullandığı telefon Nokia yazalım. Evet. Şimdi buraya çok eğer formülümüzü yazalım. Eşittir çok eğer say A4 A13 Murat B4 B13 Nokia yazalım. Ve gördüğünüz gibi adı hem Murat ve kullandığı telefon Nokia olanlar şekilde görüldüğü gibi çıktı. Bu şekilde eğer say ve çok eğer say formüllerini kullanıp anket yaptık. Yüzdesini gösterdik. Anlatacaklarım bu kadar. Kolay gelsin arkadaşlar.